Yeniden bir kongre yapacak.
İstanbul İl Kongresi'nin delegeleri seçilmiş kurultay delegeleridir. Siyasi Partiler Kanunu'na göre bir il kongresini olağanüstü yapsanız da orada delege seçemezsiniz ve mevcut delegeler geçerlidir. O yüzden İstanbul İl Kongresi'ni yenileseniz dahi orada sadece yönetim kurulu ve denetim kurulu seçebilirsiniz. İl kongrelerinin seçtikleri delegeler sadece olağan kongrelerde belirlenirler. Bu Siyasi Partiler Kanunu'nun değişmez maddesidir. Kurultay takvimimiz en erken 15 gün içinde, en çok 45 gün içinde olağanüstü kurultayın yapılacağı karara bağlanmıştır. Biz 21 Mart 2025 günü Genel Başkanca olağanüstü kurultay kararının alınmasını gerçekleştirdik ve Çankaya İlçe Seçim Kurulu'na gün içinde gerekli başvuruyu yaptık, kaydımızı yaptırdık. Yarın yine bugün olağanüstü kurultay kararının ilgililere duyurulması üzerine hem buradan yaptığımız toplantıyla tüm Türkiye'ye duyuruyoruz, hem de ilgili evrakı ilgili gazetelere ilan edilmek üzere yolladık. Yarın 22'si tarihiyle bunlar gazetede de ilan edilecek. 30 Mart 2025 günü olağanüstü kurultay delege listelerinin askıya çıkarılması, 1 Nisan günü kurultay delege listelerinin askıdan indirilmesi, itirazların değerlendirilmesi ve kesinleşmesi, 6 Nisan 2025 günü olağanüstü kurultay günüdür. Genel Başkanlık, Parti Meclisi, Bilim Yönetim Kültür Platformu ve Yüksek Disiplin Kurulu üyeliklerinin seçimi yapılacaktır. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem de tüm Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun.
Efendim Ankara'da mı olacak?
Ankara, başka yer yok. Bu zaten 23 Nisan pazar sandık kurulmasının teminatı budur. Şu anki yönetime kayyım atayıp sandığı kurdurmamaya kalkanlara karşı biz olağanüstü kurultay kararıyla kayyım ihtimalini kesip önümüzdeki pazar günkü seçimin yapılmasını garanti altına alıyoruz. Esas yaptığımız iş budur. Ayrıca şaibe iddiaları neler neler iddia ettiler. Neler neler. Yok 1200 cep telefonu, yok 1200 bilmem ne. Bir tane kanıt bulamadılar. Şimdi o itham ettikleri delegeleri, yarısının bana oy verip yarısından fazlasının ona yakının bana oy vermediği delegeleri, Eylül ayında tüzük kurultayında neredeyse oy birliğiyle tüzüğü değiştiren delegeleri, her gerektiği gün taş gibi partilerin altında duran delegeleri daha fazla tartışmalarına, üzmelerine, onları her attıkları yeni adımla yeni tartışmanın içine çekmek yerine iradelerini tazelemeye davet ediyor.